Herkese merhaba. Bu videomuzda bilmeniz gereken yirmi klavye kısa yolu konusunda kısaca bilgi vereceğim. Bu klavye kısa yolları tarafımca denenmiş, sınanmış ve en çok kullandığım klavye kısa yollarından bir tanesi olduğunu hatırlatayım. Size bu videoyu izledikten sonra eminim bu klavye kısa yollarından işinize yarayanı ya da beğendiğinizi kullanmaya başlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi hazırsak başlayalım. İlki, yani birincisi C T R L Shift T tuşu. Bu tuş herhangi bir pencereyi kapattığınız anda tekrar geri getirmek için kullanılıyor. Örneğin ben e, TechWorm nokta com sitesine gittim fakat yanlışlıkla kapattım. E, C T R L Shift ve T tuşuna bastığım anda ne olacak? Kapattığım pencere tekrar geri gelecek. iki. C T R L Shift Escape tuşu. Bu görev yöneticisini geri getiriyor. Örneğin bir uygulamanız dondu ya da tarayıcınıza bir sorun oluştu. Herhangi farklı bir programda bir sorun oluştu. Hemen bunu kapatmak için, işlemi sonlandırmak için C T R L Shift ve Escape tuşuna basıyoruz. Görev yöneticisi açılıyor. Buradan uygulamayı bulup üzerini sağ kliklayıp görevi sonlandır diyoruz ve çalışmayan uygulamayı tekrar çalıştırıyoruz. Bu bilinen en güzel kısa yollardan bir tanesi. üç. C T R L nümerik tuşlar. Bu tarayıcılar arasında hızlı bir geçiş yapmanızı sağlar. Yani fare kullanmayacağınız durumlar olur. Bazen böyle fareden uzak olursunuz. Örneğin C T R L bire bastığınız zaman ilk, e, tarayıcıya geçer. İkinciye bastığınız zaman ikincisine, üçe bastığınız zaman üçe, dörde bastığınız zaman dördüncü tarayıcıya geçer. Bu dokuz tarayıcıya kadar bu şekilde devam eder. dört. Windows Shift S, yani ekran görüntüsü alma. Ekran görüntüsü almanın farklı yolları var. Eminim biliyorsunuzdur. Genellikle bu print screen tuşuyla yapılıyor. Fakat bazen girdiğimiz bir sayfada sadece yüzü almak isteriz. Yani belirli bir alanı almak isteriz. İşte bu durumda karşımıza Windows Shift ve S tuşu karşımıza çıkıyor. Bunu yaptığınız zaman hemen ekranın üst kısmında şöyle bir pencere açılıyor. Şuradaki çarpı uygulamayı kapatıyor. Şu ekranın tamam, tam görüntüsünü alıyor. Şu pencere görüntüsü alıyor. Yani şu anda pencere tam ekranda ama, e, tarayıcı penceresi küçük ise, yani küçük haldeyken bunu kliklerseniz sadece, e, o tarayıcının o andaki ekran görüntüsünü alıyor. Bu ekranın s-, e, fareyle almanı sağlıyor ekran görüntüsünü. Örneğin ben burayı klikleyeyim, hemen örnek vereyim. Şu şekilde aldık fareyle. Bakın aldı. Peki nereye attı? Paint'e atıp o şekilde kullanabiliyoruz. Yani Paint'i açalım. Attık. Kontrol V diyorum. Bakın bu şekilde kullanabiliyorum. Yine farklı bir şekilde <clears throat> Windows Shift ve S'e bastım. Örneğin şunu klikliyorum. Bu istediğim alanı kare olarak seçiyor ya dikdörtgen olarak seçiyor. Bunu klikledim ve şu şekilde seçiyorum. Ekran görüntüsünü aldı. Tekrar örneğin ara kısmına geliyorum. Paint diyorum.
Buraya C T R L V yaptığımda yapıştırabiliyorum. Ya da isterseniz bunu nereye mesela Word'e de yapıştırabilirsiniz. Örneğin burada C T R L V yapıp yaparsanız bu şekilde burada yapıştırmış olacaktır. beş. C T R L artı J. Bu indirdiğiniz dosyaları, programları vesaire listeler. Genellikle bu indirdiklerimiz nerede oluyor? Bilgisayarım içinde indirenler klasöründe oluyor. Fakat burada sıralama olarak kaydetmiyor. Ee, biz C T R L J tuşuna basarsak tarayıcıda burada indirdiğimiz dosyaları daha hızlı bir şekilde görüp onları listeleyebiliriz. altı. C T R L Shift N. Bu gizli bir pencere açar. Bu tuşa bastığımız zaman C T R L Shift ve N tuşuna bastığımız zaman gizli bir sekme açılır tarayıcımızda. Bu, e, özellikle misafirliğe giderken ya da, e, bize ait bir bilgisayarda işlem yaptığımızda vesaire buradan gideriz. Neden peki? Burada tarama geçmişiniz, çerezler, girdiğiniz siteler, girdiğiniz formlara girdiğiniz bilgiler vesaire kaydedilmez. Buradan çıktığınız anda her şey otomatik olarak silinmiş olur. Bu nedenle bu gizli sekme işe yarayacağını, işinize yarayacağını düşünüyorum. yedi. Shift F üç. Bu nerede yarıyor? Bu daha çok, e, yazı yazarken Word'de işimize yarıyor. Yani örneğin bir yazı yazdınız şu şekilde. Fakat bunların tamamını büyük yapmak istiyorsunuz. Yazıyı seçiyorsunuz. Shift F üçe bastığınızda hepsini büyütüyor. Bir daha bastığınızda hepsini küçültüyor. Bir daha bastığınızda sadece ilk harflerini büyütüyor. Aynı şekilde, e, diğer şeyler için de tamamını da yapabilirsiniz bu şekilde. Shift F üçe basarak hepsini değişik sıralamaya koyabilirsiniz. Büyüklük olarak farklı seçenekleri alabilirsiniz. sekiz. Alt Tab veya Windows Tab tuşu. Bu uygulamalar arasında geçiş yapmanızı sağlar. Örneğin Windows Tab tuşuna basalım. Şu şekilde pencere olarak gelir. Yalnız burada Windows Tab tuşuna bastığınız zaman, e, ilgili tarayıcıyı seçmek için onu kliklemeniz gerekiyor. Yani, e, örneğin BitTorrent'a geçmek için bunu fareyle kliklemeniz gerekiyor. Fakat, e, bizim diğerinde yani Alt Tab tuşunda ise basarak, Tab tuşuna basarak geçiş yapabiliyorsunuz. Yani Alt tuşuna bastınız, ardından Tab tuşuna bastığınız zaman tek tek, e, uygulamalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu bilinen en pratik yöntemlerden bir tanesi. dokuz. Kontrol P tuşu. Yani C T R L P tuşu. Bu yazdırma işleminin en kolay yollarından bir tanesidir. Word'de işe yarar, tarayıcıda işe yarar. Örneğin mesela bu sayfadayken Kontrol P tuşuna bastığım anda şu şekilde yazdırma ekranım gelir. Bunu isterseniz yazdırabilirsiniz. Şu şekilde yatay yaptırıp daha uygun bir şekilde yazdırabilirsiniz. Ee, yine farklı bir şekilde bu diğer kısımlarda da işe yarıyor. Örneğin şurada mesela bunu yazdırmak için Kontrol P'ye basıyorum. Bu şekilde ekranı, daha doğrusu Word'ü yazdırabiliyorum.
on. C T R L L tuşu. Bu otomatik olarak oturumunuzu kapatır. Şu anda bilgisayar bu haldeyken C T R L L'ye bastığınız anda otomatik olarak oturumunuzu kapatacaktır. Bu ne zaman işe yarar? Bilgisayarın başından hemen kalkmanız gerekiyor. Acil bir şey oldu. Oturumunuzu kapatmak istiyorsunuz. Gelip başlat sekmesinden kapatmak yerine otomatik olarak Windows L tuşuna bastığınız anda oturumunuz kapanacaktır. Ve oturum açma giriş ekranı gelecektir. on bir. Alt artı F dört. Bulunduğunuz uygulamayı kapatır. Tarayıcıdaysanız tarayıcıyı kapatır. Örneğin başka, örneğin Word'deyseniz şu anda çalışıyorsunuz diyelim. Alt artı F dörde bastığınız anda uygulamanızı kapatır. Örneğin kayıt dedikten sonra otomatik olarak uygulamayı kapatmış oldu. on iki. Kontrol W tuşu. Bu tuş bulunduğunuz sekmeyi kapatır. Örneğin C T R L buradayken, tarayıcıdayken C T R L W'ye bastığınız zaman bulunduğum en, e, son, yani daha doğrusu açık olan tarayıcıyı kapatıyor ve diğerlerini bırakıyor. Farklı bir şekilde yine yapabiliriz tekrar. Örneğin şu şekilde C T R L W'ye bastım. Otomatik olarak kapatmış oldu. on üç. C T R L N. Bu bulunduğunuz, e, uygulamada yeni bir sayfa açma yarar. Örneğin tarayıcıdaysanız C T R L N'e bastığınız zaman yeni bir sayfa açar. E, diğer sayfalarınız aynen kalır. Örneğin Word'deyseniz C T R L N tuşuna bastığınız zaman yeni bir Word penceresi açar. Word sayfası açar. Bu şekilde kullanmaya devam edersiniz. on dört. C T R L Shift Windows B. Bu ekran sürücüsünü resetler. Acil durumlar için genellikle kullanılır. Örneğin ekranınız dondu ya da başka bir şey oldu. Sayfa gelmedi, e, ya da Windows ekranınız yani siyah olarak bilgisayarı yeniden başlattığınız zaman siyah ekran olarak geldi. Ekran sürücüsünü resetlemek için C T R L Shift Windows ve B tuşuna bastığınız zaman ekranınız şöyle bir yanıp söner ve böylece ekran sürücünüz resetlenmiş olur. on beş. Alt Enter tuşu seçili öğenin özelliğini açar. Örneğin şuradan herhangi bir şeyin özelliğini öğrenmek istiyorsunuz. Örneğin şöyle C sürücüsünün Alt Enter yaptığınız zaman otomatik olarak özelliğini açar. Yani neye basarsanız onun özelliğini açar. Bu diğer uygulamalar için de geçerli. Örneğin masa üstünüzden şunun mesela Word'ün alt tuşuna bastınız. Yani seç, seçtikten sonra alt tuşuna basıp Enter yaptınız. Otomatik olarak özelliklerini açıyor. Kontrol Enter tuşu. Bu hızlı bir şekilde işlem yapmanızı sağlıyor. Nedir? Örneğin Facebook yazacak. Facebook, Facebook'a gideceksiniz. Facebook yazdınız. Hemen Kontrol Enter yapın. Otomatik olarak sizi Facebook'a götürecektir. Yine mesela Twitter yazacak. Twitter'a gideceksiniz. Twitter nokta com yazmak yerine anahtarını yazdınız. Twitter. Kontrol Enter yaptınız. Otomatik olarak götürecektir. Büyük harfle yazdığımız için iyi olmadı. Hemen küçük harfle yapalım. Twitter. Kontrol Enter yaptık. Otomatik olarak twitter nokta com'a götürdü. Yine farklı bir şekilde örneğin Hotmail'e gideceksiniz. Hotmail.
Şu şekilde Kontrol Enter yaptınız. Otomatik olarak sizi Hotmail'in ya da aynı şekilde Outlook da olabilir, M S N de olabilir, fark etmiyor. Otomatik olarak sayfasına götürecektir. on yedi C T R L yani Kontrol D tuşu. Bu seçtiğiniz siteyi favorilerinize ekliyor. C T R L D'ye bastığınız anda hemen sağda favori kısmı açılıyor. Bitti dediğimizde bu siteyi favorilerimize eklemiş oluyor. Yalnız bunu üstte görmek için, şu üst kısımda görmek için ayarlara gitmeniz gerekiyor. Bu ayarlardan hemen ana sayfada göster, yer işaretleri çubuğunu göster seçeneğini aktif etmeniz gerekiyor. Böylece hemen üst kısımda görünüyor. Bu şekilde. on sekiz Windows M tuşu. Ee, tarayıcıdaysanız tarayıcıyı işte neredeyseniz onu simge durumuna getiriyor. Örneğin buradayken Windows M tuşuna bastım, simge durumuna küçültüyor sayfayı. Ya da şu şekilde, hatta iki üç tanesini açalım deneyelim. Şu şekilde açalım. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Simge durumuna küçülttü. Başka bir ifadeyle Windows M tuşuna bastığınız zaman otomatik olarak her şeyi simge durumuna küçültüp masa üstünüzü, masaüstü ekranınızı getirmiş oluyor. on dokuz Windows yön tuşları. Bu pencereleri sağa sola getirmek için kullanılıyor. Sağa sola yönlendirmek veya simge durumuna küçültmek için kullanılıyor. Örneğin buradayken Windows, e, yön tuşu, sol yön tuşuna bastım buraya, sağ yön tuşuna bastım buraya, alt yön tuşuna bastım bir alta ve bir daha bastığımda simge durumuna küçültüyor. Tekrar yukarı çıkartmak için yukarı tuşa basıyorum. Tekrar yukarı ve sola basıyorum. Bu şekilde yönlendirebiliyorum. Windows artı eksi tuşları sayfayı büyütüp veya küçültür. Windows bu nümerik tuşlardaki, sağ nümerik tuşlardaki artı eksi tuşlarına bastığınız zaman bu şekilde sayfayı büyütüp küçültebilirsiniz. Artıya bastığınız zaman büyütüyor. Eksiye bastığınız zaman küçültüyor. Örneğin şuradaki gibi diyelim. Bu şekilde herhangi bir şey daha iyi okumak için işe yarıyor olabilir. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Bilmeniz gereken yirmi, yirmi klavye kısa yolunu lafı uzatmadan, evelemeden, gevelemeden anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.